Evet sevgili dostlarım, Günlük İddaa Tahminleri kanalından hepinize merhaba. Günlük İddaa Tahminleri kanalında bildiğiniz üzere siz değerli dostlarımıza her gün günlük iddaa tahminlerimizi ek olarak haftalık güncellenen oran şikelerini, ayrıca Spor Toto tahminlerimizi siz değerli YouTube kanalı abonelerimizle paylaşıyoruz. Siz de bunlardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup zil butonuna basarak her gün paylaştığımız günlük iddaa tahminlerinden ve haftalık güncellenen oran şikelerinden haberdar olabilirsiniz. Evet, emeğe saygı olarak şimdiden videoyu beğenmenizi sizlerden rica ediyorum. Ve sizleri daha fazla bekletmeden on Mart iki bin yirmi Salı günü iddaa tahminlerimizi siz değerli YouTube kanalı abonelerimizle paylaşacağız her zaman olduğu gibi. Fakat paylaşmadan önce sizlere göstermem gereken şeyler var. Bildiğiniz üzere dokuz Mart Pazartesi kuponlarımızı, pazartesi iddaa tahminlerimizi sizlerle paylaşmıştım. Evet. İlk gördüğünüz gibi bir tane alternatif karşılaşma vermiştim. Bu, bu karşılaşma alternatif sürpriz kuponlarınıza veyahut da sistem kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz demiştim Gençler Birliği Antalyaspor için. Karşılaşma sıfırdan bir demiştik. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İlk yarı sıfır geldi. Maç sıfırdan bir oluyordu ki elli üçüncü dakikada Gençler Birliği gol bulmuştu. seksen ikinci dakikada eski bir Galatasaraylı olan Lukas Podolski sahneye çıktı ve sıfırdan sıfır bitti. sıfırdan bir geliyordu dört on oran. Gelmedi maalesef. Şimdi geri kalan banko olarak verdiğim dört karşılaşma ise bir önceki videomda zaten görebilirsiniz. dokuz Mart videomda. Cambuur karşılaşmasına iki buçuk üst demiştik. iki buçuk üst kazandı. Utrecht karşılaşmasına iki buçuk üst demiştik. iki buçuk üst kazandı. Stuttgart Almanya Bielefeld karşılaşmasına tüm iddaa tahmincileri iki buçuk üst girdi. Fakat biz karşılıklı gol var girdik. Gördüğünüz gibi karşılıklı gol var kazandı. Lens Orleans karşılaşmasına Lens kazanmak zorunda ve evinde kazanacağını düşünüyorum demiştim. Gördüğünüz gibi Lens de kazandı ve verdiğimiz dört bankonun dördü de kazandı. Bir önceki videomuzu izleyip kuponlarını oluşturan arkadaşlarımızın hepsi kazandı arkadaşlar. Evet, siz bir de aynı zamanda Spor Toto tahminleri vermiştik. otuzuncu hafta Spor Toto tahminleri. Evet, otuzuncu hafta Spor Toto tahminlerimiz de on beşte on üç bildik. Fakat bu hafta on beş bilen çıkmaz. on dört bilen bile en fazla on on beş kişi çıkacağına inanıyorum. Belki o kadar bile çıkmaz. Biz on beşte on üç bildik. on üç çok iyi para verecektir bu hafta. Çünkü gördüğünüz gibi karşılaşmaların hemen hemen hepsi maç sonucu sıfır bitti.
Evet. Maç sonucu sıfır bitti karşılaşmanın hemen hemen hepsi. Bu da sürpriz olduğunu gösterir. Biz on beşte on üç karşılaşmayı bildik. Şurada gördüğünüz gibi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on beşte on üç bildik. Burada da yazıyor zaten doğru tahmin sayısı on üç diye. on üç çok iyi para verecektir. Bizi izleyip spor toto tahminlerimizde değerlendiren arkadaşlarımıza bol, yani afiyet olsun diyorum, hani kazandıkları para için afiyet olsun, güle güle harcasınlar. Güzel para verecektir. Siz de yoruma yazabilirsiniz. Ben dikkat etmeyebilirim. on üçe ne kadar verdiğiniz spor tahminlerinin. Ve sizleri daha fazla bekletmeden on Mart iki bin yirmi Salı günü iddaa tahminlerimize geçelim. İlk tahminim Erzurumspor Karagümrük karşılaşması. Türkiye birinci Ligi'nden saat on altı otuzda karşı karşıya geliyor bu iki takım. Erzurumspor şampiyonluk mücadelesi veriyor. İkinci sırada kırk altı puanı var. Liderler arasında dört puan fark var. Evet, Erzurumspor güzel futbol oynayan bir ekip. Evinde de Fatih Karagümrük gibi zor bir rakibi de olsa rahat geçeceğine inanıyorum ben Erzurum'un. Erzurum'un evinde Fatih Karagümrük'ü zorlansa da geçebileceğini düşünüyorum ve maç sonucu biri sizlere öneriyorum. Maç sonucu birin oranı bir kırk, bir kırk orandan maç sonucu bir tercihini banko kuponlarınızda değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. İkinci karşılaşmama geçmeden önce bildiğiniz üzere sevgili dostlarım, ben sizlere her zaman bir kuponda en fazla üç maçı değerlendirmenizi tavsiye ediyorum ve bu kuponlara fazla misli atmamanızı tavsiye ediyorum. Bunları da es geçmek istemedim, söylemek istedim şimdiden sizlere. İkinci karşılaşmamız yine on altı otuzda Altay Hatay Spor'la karşı karşıya geliyor. Saat on altı otuzda Türkiye birinci Ligi'nde yine. Hatay lider, elli puanı var. Altay ise playoff için çabalıyor. Hatta kazanırsa yine de üst lig için şansı olabilecek ekiplerden bir tanesi. Evet, puanı otuz dokuz. Fakat bu maçı kaybederse arkasından Altay'ı takip eden takımlar Altay'ın önüne geçecektir ve Altay sekizinciliğe düşme şansı var. Altay evinde bence lidere karşı en az bir gol de olsa bulacaktır. Lider de arkasındaki Erzurumspor'la puan farkını bire düşürmemek açısından de kazanmak için sahaya çıkacak ve o da Altay deplasmanında, zorlu deplasmanda en az bir gol bulacaktır diye düşünüyorum. Bu karşılaşmada benim tercihim karşılıklı gol var tercihi. Çok da güzel oran açmış da bir altmış beş orandan karşılıklı gol var tercihini banko kuponlarınızda değerlendirebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Değerlendirenlere bol şanslar. Karşılıklı gol var diyoruz Altay Hatay Spor karşılaşmasına oranımız bir altmış beş.
Bir diğer Türkiye birinci Lig karşılaşması saat on dokuz sıfır sıfırda Balıkesirspor Bursaspor ile karşı karşıya geliyor. Bursaspor'un ise puanı kırk iki. Hala üst lig şansı olan ekiplerden bir tanesi. Bursaspor da bu maçı kazanmak zorunda aslında. Neden kazanmak zorunda? Çünkü Bursaspor bu maçı kazanırsa puanı kırk beş yapacak fakat kaybederse yine Bursaspor'un önüne geçecek. Burada iki tane otuz dokuz puanlı ekip var. Evet, Bursaspor bu maçı kazanmak için sahaya çıkacak. Fakat Balıkesir evinde güçlü rakiplerine karşı da olsa gol bulabilen bir ekip. Evet, Balıkesir'in evinde oynadığı karşılaşmalara dikkat ederseniz evinde çoğu güçlü ekibine karşı gol bulmuş bir ekip. Bu karşılaşmada ben Balıkesir'in Bursaspor karşısında gol bulacağını düşünüyorum. Bursaspor'un ise son oynadığı karşılaşmalara dikkat ederseniz hepsi karşılıklı gol var bitmiş. Evet, bu karşılaşmada ben iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. Balıkesirspor Bursaspor karşılaşmasında benim tercihim yine karşılıklı gol var tercihi. Oranımız bir altmış iki. bir altmış iki orandan karşılıklı gol var tercihini yine banko kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirenlere bol şanslar dileyip geçiyorum dördüncü karşılaşmamıza. Dördüncü karşılaşmamız ise alternatif bir karşılaşma arkadaşlar. Evet, bu verdiğim karşılaşmalar içinden yedi adet banko, bir adet alternatif maç hazırladım sizler için. Alternatif karşılaşmamız Eibar Real Sociedad karşılaşması. İspanya La Liga'dan saat yirmi iki sıfır sıfırda başlıyor bu karşılaşma. Real Sociedad kırk üç puanla altıncı sırada, maç eksiği var. Kazanırsa puanını kırk altıya çıkartacak. Hala Şampiyonlar Ligi için şansı devam eden ekiplerden bir tanesi ki güzel de futbol oynuyor. Eibar ise düşme hattında. Ben bu maçta ilk yarı beraberliğin bozulmayacağını düşünüyorum. Fakat ikinci yarı Real Sociedad'ın kazanacağını düşünüyorum maçı. Evet, bu karşılaşmadan benim beklentim ilk yarı sıfır, ikinci yarı iki tercihi, sürpriz ve sistem kuponlarınıza değerlendirebileceğiniz dört yirmi gibi güzel bir oranı var. dört yirmi orandan Eibar Real Sociedad karşılaşmasını sıfırdan iki, yani ilk yarı sıfır, ikinci yarı iki olarak değerlendirebilirsiniz. Oranımız dört yirmi. Dediğim gibi alternatif ve sistem kuponlarınızda, sürpriz kuponlarınızda değerlendirebileceğiniz güzel bir oran. Değerlendirenlere bol şanslar. Geçiyorum bir diğer karşılaşmamıza. İngiltere birinci Ligi'nden Burton saat yirmi iki kırk beşte Bolton'u ağırlıyor. Bolton sonuncu ligde. Alt lige düşmüş sayılır artık. Burton ise kırk yedi puanda. Bu maçı Burton rahat kazanacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü maç eksiği var. Burton bu maçı kazanırsa puanını elliye çıkartır. Ben bu maçı Burton'un kazanacağını düşünüyorum. Burton'un maç sonucu bir galibiyeti bir kırk beş oranı var. bir kırk beş orandan Burton galibiyetini banko kuponunuza yazabileceğinizi düşünüyorum. Değerlendirenlere bol şanslar. Burton Bolton karşılaşmasında bizim tercihimiz maç sonucu bir, oranımız bir kırk beş.
Günün bir diğer karşılaşması ve benim banko baktığım, banko gözüyle baktığım bir diğer karşılaşma ise yine yirmi iki kırk beşte Kingsley'e Kingsley'in Bradford E P A ile karşı karşıya geliyor. Bradford E P A sonuncu, on yedi puanı var. Alt lige düşmüş sayılan ekiplerden bir tanesi. Bir, yani on dokuzuncu ile arasındaki puan farkı on dört. Evet. Kingsley'in ise Kingsley'in ise otuz maç oynamış. Şuraya dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. otuz maç oynamış. Üstündeki York ise otuz dört maç oynamış. Yani dört maç eksiğiyle iki puan geride. Bence bu maçı kazanıp liderliğe yükselecektir. Zaten dört maç eksiği var. Şampiyonluk yolunda güzel adımlarla ilerliyor yani. Şampiyon diyebiliriz bu ikinci sırada gözüken şu anlık Kings Lynn takımına. Evet, ben bu maçta Kings Lynn'ın rahat kazanacağını düşünüyorum. Fakat Bradford da iyi bir takım. Bu karşılaşmada benim tercihim iki buçuk gol üstü tercihi. Bradford'un oynadığı aralarında geçen karşılaşmalara dikkat edersek ikisinin üç iki bitmiş. Son oynadıkları mücadelelere baktığımız zaman ise Bradford hep gollü bitmiş. Kings Lynn'in de aynı şekilde genelde gollü mücadeleler veriyor. Bu karşılaşmada benim tercihim iki buçuk gol üstü tercihi. Oranımız bir otuz. bir otuz orandan iki buçuk gol üstü tercihini banko kuponlarınıza yazabileceğinizi düşünüyorum. Eğer değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız olursa, oran yükseltmek isteyen arkadaşlarımız olursa maç sonucu bir ve iki buçuk üstünü bir elli beş orandan yine alternatif kuponlarında değerlendirebilir. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstünün oranı ise bir elli beş. bir elli beş orandan maç sonucu bir ve iki buçuk üstünde alternatif kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Fakat banko tercihimiz iki buçuk gol üstü, oranımız bir otuz. Değerlendirenlere şimdiden bol şanslar. Evet, geldik UEFA Şampiyonlar Ligi mücadelelerine. İki adet mücadelemiz var. Birincisi Valencia Atalanta karşılaşması. Evet, ilk karşılaşmamız dört bir Atalanta galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Ben Atalanta'nın deplasmanda da Valencia'ya karşı do-, gol bulacağını düşünüyorum. Valencia ise deplasmanda bile Atalanta'ya gol attı. Evinde de seyircisinin önünde Atalanta'ya karşı gol bulacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmadan benim beklentim karşılıklı gol var tercihi. Oranı da çok güzel. bir otuz oran açmış da bir otuz orandan karşılıklı gol var tercihini banko kuponlarınızda değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Değerlendirenlere bol şanslar. Karşılıklı gol var diyoruz. Valencia Atalanta karşılaşmasında oranımız bir otuz. Günün son karşılaşması banko olarak değerlendirdiğimiz yirmi üç sıfır sıfırda yine Şampiyonlar Ligi'nden Leipzig Tottenham'ı ağırlıyor. Leipzig deplasmanda Tottenham'ı bir sıfır geçmişti.
Evet. Leipzig eğer bu maçı bir sıfır kaybederse maç uzar. Leipzig bunu göze almayacaktır diye düşünüyorum ben. Evinde Tottenham'a geçit vermeyeceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmadan benim beklentim maç sonucu bir. Yani Leipzig galibiyeti. Leipzig Almanya'da Tottenham'ı geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Tottenham'ın sakat futbolcularına baktığımız zaman zaten Harry Kane sakat forvet, Minson sakat forvet yine, Musa Sissoko sakat orta sahanın bel kemiği, Ben Davies sakat defansta. Yani bunlar zaten yedek futbolcular. Fakat oynadıkları şu ilk üç futbolcu orta sahanın bel kemiği zaten Musa Sissoko ve iki forvetinin ikisi de sakat. İki tane en önemli golcü forvetinin ikisi de sakat. Ben Leipzig'in evinde sakat forvetleri bulunan Tottenham'ı rahat geçeceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihini bir kırk orandan yine banko kuponlarınıza ekleyebileceğinizi düşünüyorum. Maç sonucu bir diyoruz Leipzig Tottenham karşılaşmasında. Oranımız bir kırk, banko kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Değerlendirenlere bol şanslar. Evet arkadaşlar, günlük iddaa tahminleri kanalında bildiğiniz üzere siz değerli dostlarımıza her gün günlük iddaa tahminlerimizi, ek olarak haftalık güncellenen oran şikelerini ve aynı zamanda haftalık spor toto tahminlerimizi vermeye devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olup, kanalımız yukarıda çıktı. Kanalımıza abone olup zil butonuna basarak her gün paylaştığımız günlük iddaa tahminlerinden, spor toto tahminlerimizden ve haftalık güncellenen oran şikelerinden haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Her beğeni bizim için manevi bir destektir. Beğenen eller dert görmesin diyorum. Bol şanslar, bol kazançlar. Görüşmek üzere.